Merhabalar arkadaşlar. Bugün size sanallaştırmanın nasıl açıldığını göstereceğim. Bu kullandığımız anakart M S I anakart. M S I anakart A M D. A M D'de nasıl sanallaştırmanın etkinleştirildiğini ve ekstra ayarlar. Bakın şimdi A M D C B S kısmı var. Overclocking modunda Advanced G P U Configuration, o kısma girmeniz lazım. Ee, altında S V M mod var. S V M'i enable yapacaksınız. Onun altında N X mod var. N X modu da seçmeniz lazım. Normalde on iki tane sanal işlemciniz varsa altı tane olarak gözükebilir eğer N X, N X modu açmazsanız. Altındaki P S, P S S Support şeyle ilgili. Ben size söyleyeyim. Güç tasarrufu ile ilgili bir şey. Onun altındaki Spiral Spectrum kısa devre yaparsa yani bilgisayar şey yapmaktan bahsediyor. Mesela anlatayım. Kendini e, kapatmasından filan bahsediyor herhalde. O ayar. Altındaki C T D P limit de o, o şekil. Aynı mantıkla çalışan bir şeyler herhalde. Şuradaki Core Performance BIOS, bazı kullanıcılar e, bunu kapattıkları zaman daha şey e, verimli performans aldıklarından bahsediyorlar. Ben de kapattım. E, ilk açıldığında enable'dı. Şimdi ben de sonradan disable yaptım. Onun altında Global G State var. O da perform e, şeyle alakalı. Bu güç tasarrufuyla alakalı bir ayar. Onun altında Opgauge kontrol var. Onu da ben disable yaptım. Enable'dı. Tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama o bazı performans Cinebench bilmem değişik programlarda testler yapılmış. O oyun testlerine pek rastlayamadım ama kapattım Opgauge kontrolü. Onun arkasındaki Relaxed E D C Throttling şey diyor. Eğer diyor C P U diyor çok e, şeye boğulursa diyor şey frekansı kısmaktan bahsediyor. Onu da disable yapmanız sizin için daha iyi. Benim auto'daydı galiba. Onu da ben disable yaptım. Bu altındaki down core control, ondan pek anlar mısınız bilmiyorum da bu A M D'nin bazı işlemcilerinde şeyler kapalı geliyormuş. Yani çekirdeklerin bazıları kapalı geliyormuş. Ba- elle açıyormuşsunuz. Stok olarak yani geliyormuş. Bunu bilmiyorsanız çok ellemeyin. Bilen arkadaşlar da altta yorumlara yazabilir. Bakın burada modları var. iki, iki, üç, dört açık gibi.
Onun altında S M T var. Simulating. Bu da sanal makine ile alakalı bir şey. Bunu da kesinlikle açmanız lazım. Bu da auto'da duracak, disable yapmayacaksınız. I M M M O bu çok önemli. Bu normalde bazı forumlarda ya açın veya açmayın gibi şeyler söyleniyor ama ben açtıktan sonra etkisini bayağı gördüm. Bu da sanal makine işlemleriyle alakalı. Altındaki Processing Boost Override onun kadar şey bir şey matah bir şey değil ama bu da auto'da dursun. Bu ayarı da kısmayın. <clears throat> Onun haricinde başka ee, bir de şey, X M P RAM'leriniz eğer profil RAM profillerinizde D O C P, X M P veya Expo gibi seçenekler varsa buradan direkt otomatik overclock'tan aktif etmeniz sizin için daha iyi olabilir. Bir de ayrıyetten ben size diyeyim, bu Visual Pack'ler filan indiriyorsunuz. O Visual Pack'lerde oyuna pek bir etkisi olduğunu sanmıyorum. Çünkü her Visual Pack indir, indirdim veya indirmedim. İki şekilde de denedim. Hiçbir faydasını göremedim yani. Oyun Visual Pack'le pek bir alakası olduğunu pek sanmıyorum. Neyse, Regedit'e gelelim. Burada da birkaç işlemimiz olacak. Burada şimdi gördüğünüz gibi User sekmesinin Software, Tencent'e ineceksiniz. Mobile Game P C. <clears throat> Mobile Game P C'de burada gördüğünüz gibi V M Memory Size ondalık kısma gelip diyelim bakın genelde ne kadar işlem kullanıyorsunuz veya RAM'iniz ne kadar boşta kalıyor. Buradan görebilirsiniz RAM'lerinizden. Performans bellek dokuz nokta altı gigabayt. Yani ben bunu dokuza falan çeksem daha iyi olabilir. Çünkü o boşta kalan sayıyı buraya girin. Bir de V M C P U Count on iki. Mesela benim mantıksal e, işlemcim on iki. Şimdi göstereceğim buradan C P U'dan. Sanallaştırma etkin. Bunu buna göre girseniz daha iyi olur. Ondan sonra zaten gameloop ayarlarında da bu yansıyacaktır. Neyse, videomuz bu kadar. Size burada nasıl işlemler yapacağınızı anlattım. Faydasını görürsünüz. Özellikle duvar piklerinde filan ben pik aldığım zaman makine şekilden şekile giriyordu. Şimdi biraz daha iyi oldu. Umarım size de faydası olur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın.